Evet sevgili dostlar, selamların en güzeli üstünüze olsun. Hayat su gibi akmakta. Her gün ömür binamızdan bir tuğla daha düşmekte. Önemli olan bu geçişin güzel, faydalı ve Habibi Kibriya sallallahu teala aleyhi ve sellem yolunda Allah-u Zülcelal vel Cemal'in emrettiği istikamette olmasıdır. İşte bir yaz tatilini daha geride bıraktık ve vuslat oldu. Sizlerle kavuştuk. <clears throat> Halbuki sonbahara hazan ayı, hüzün ayı diyorlar. Fakat kavuşma ayı da Eylül'de oluyor. Hani Alpay da Eylül'de gel diyordu ya, işte o misal. Sözü fazla uzatmayalım ve sohbetimize başlayalım diyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüze genişlik ver. İşimizi kolaylaştır. Dilimizdeki düğümü çöz. Sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Mesnevi Şerif'i telif eden Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi ve Mevlevilik yolunda hizmete geçenlerin ruhu için Lillahi Teala'l-Fatiha. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Yüce makama varmaya gücüm yoktur hiç deme. Erenlerle biliş olmak zor değildir, dert etme. Sevgili dostlar, geçtiğimiz sezonda bakkal ve papağanı öyküsünden bahsetmiş, papağanın dükkanın önünden geçen bir dervişle kendisini kıyas ettiğini görmüştük. Bir kuştur papağan, kapıdan geçen ise yaratılmışların en şereflisi olan insandır. Kuş kendisini bu eşrefi mahlukatla kıyaslamış ve onunla eş değerde görmüştür. Bu ikisi aynı şey değildir.
Hazreti Mevlana bırakınız kuş ile insanı, insan ile insanı kıyasladığı vakitte aralarında farkın olduğunu ve her insan dediğimiz varlığın da kendi arasında kategorilere ayrıldığını belirtir. Tatlı su ile acı suyu ayırt edebilecek kişiler ancak zevk sahibi kişilerdir. Onu ara bul diyerek iki insan arasında da farkın olabileceğini söyler. Ne diyor Hazreti Mevlana? Tatlı su ile acı suyu ayırt edebilecek kişiler ancak zevk sahibidirler. Onu ara bul. Arkasından sözü mümin kişilerle münafıklar arasındaki farka getiriyor Cenab-ı Pir. An münafık, ba muvafık der namaz, espeyi istize ayet ni niyaz. O münafık, muvafıkla beraber niyaz ve kulluk için değil, onu taklit ederek namaza durur. Münafık, gerçek müminle beraber namaz kılmaya gelirse bu beraberlik ibadet için değil, gösteriş içindir der. Der namaz u ruze ve haccı zekat, ba münafık müminan der bürd mat. Müminler namaz, oruç, hac ve zekat vazifelerinde münafıklarla kazanmakta veya kaybetmektedirler. Namazda, oruçta, hacda, zekatta müminler münafıklarla yarış halindedirler. Burada Cenab-ı Pir'in e, Hüsamettin Çelebi hakkında, Çelebi Hüsamettin hakkında söylemiş olduğu bir söz vardır. Ebu'l-Vefa ile aynı soydandır dediği Ebu'l-Vefa Hazretlerinin bir sözü. Ebu'l-Vefa Hazretlerinden sorarlar. İslam'ın şartı kaçtır? Ebu'l-Vefa Hazretleri söyler. Size göre mi yoksa bize göre mi? İslam'ın size göresi bize göresi olur mu derler. Evet der Ebu'l-Vefa Hazretleri. İslam'ın şartı da namaz beş vakittir der. Normal insanlar günde beş vakit namaza dururlar. Ama ehli tasavvuf sürekli olarak Allah'ın huzurunda olduğunu bilir ve bu bilinçte hareket eder.
Normal insanlar için Ramazan'da sadece bir ay oruç tutulur. Ama ehli tasavvuf her ay, her gün, her dakika oruçludur. Kendini haram olan şeylerden sakındırır. Sizde zekat, normal insanlarda zekat malın kırkta birini vermektir der. Ehli tasavvufta ise ihtiyaç olduğu kadar, elinden geldiği kadar kırkta birinden fazlasını da verir. Gerekirse tamamını da verir diyor. İşte müminlerle münafıklar yarış halindedirler dostlar. Cenab-ı Pir devam eder. Mümin ara bort başet akıbet, ber münafık mat der mat ender ahiret. Müminler için nihayetinde kazanç vardır. Münafığa da ahirette mat olmak muhakkaktır. Sevgili dostlar, münafıklar dünyada bazen kazanmış gibi görünseler de eninde sonunda kaybedecek onlardır. Beyitteki ahiret kelimesi tevriyeli olarak kullanılmıştır. Hem sonuç olarak hem de insanların hesaba çekileceği ahiret anlamındadır. Gerçi her du berseri yek baziyent, her du ba hem merzevi ve raziyent. Her ikisi de bir oyunun içindeyse de birbirlerine oranla aralarında ne kadar fark var? Biri Mervlidir, öbürü Reyli. Mümin de münafık da aynı oyunda oyuncuysa sevgili dostlar, karşılaştırıldıkları vakit aralarındaki fark Mervli ve Reyli gibidir. Türkiye hesabıyla söylersek, Tekirdağlı'yla Vanlı gibidir veya Çanakkale'li ile Hakkari'li gibidir. Biri bir uçta, öbürü diğer uçta. Yani her biri bir şehirdendir. Malumunuz şehirlerden çıkan insanlar arasında yetiştikleri ortam gereği birbirinin aynısı değildir. Bu insanlar arasında, iki şehir arasında yetişenler arasında fark vardır ve bu farklar muhakkaktır. Her yeki suyu mekamı hodrevet, her yeki ber vefkı namı hodrevet. Her biri kendi makamına gider der Cenab-ı Mevlana. Her biri kendi adına uygun olarak yürür. Sevgili dostlar, her şey aslına döner. Mümin de, münafık da kendine layık olan yere doğru gider.
Herkes kendine yakışanı yapar. Yukarıdaki beyitlerde gerçek mümin de namaz kılar, gösterişçi münafıklar da denmişti. Fakat her ikisinin kılışı arasında kıyas götürmez bir ayrılık vardır. Mümin namazını Allah rızası için eda ederken, münafığın gayesi Tanrı buyruğunu yapmak değil de halka gösteriş için kendisine iyi insan desinler diye ibadet yaparlar. Hele hele günümüzde çok rastlıyoruz. Geçenlerde dolandırıcının birisi telefonda diyor, kardeşim diyor ben abdestin namazında olan kişiyim. Ya ticarette abdestte namaz ortaya konur mu? Evet. Şu düşünce ve hareket sadece namazla kalmaz kıymetli dostlar. Oruç, hac, zekat ve Allah'ın diğer emirlerini yapmak için de geçerlidir. Hatta insanlara iyi davranarak yalancıktan tevazu sahibi olduklarını da ima ederler münafıklar. Münafıklar bu hareketlerini yaparken müminlerle aynı kulvarda koşar, didinirler, yorulurlar. Sonuç olarak da ahirette müminler kazanırlar. Münafıklara ancak uğraşmalarının yorgunluğu ve ikiyüzlülüklerinin pişmanlığı kalır. Müminle münafığın bir araya gelmesi, mesela namaz kılarken yan yana bulunması, farklı şehirlerden iki kişinin satranç oyununda karşı karşıya oturmasına benzer. Oyun masası bir Edirneli ile Karslı'yı belki yakınlaştırır ama Edirne ile Kars'ı birbirine yaklaştırmaz. Riya ile ibadet yapanla Hakk'a karşı kulluğunu yerine getiren kişi arasında da fark vardır. Bu iki kişiyi aynı görmek, elma ile portakalı <clears throat> aynı görmeye benzer kıymetli dostlar. Riya ile yapılan işler iki gönlü birleştirmekten uzaktır. Riya iki gönlü birleştirmez. Satranç tahtasında farklı şehirlerden iki kişinin oyun bittiğinde ayrılması gibi mümin ve münafık da ibadetin sonunda ayrılırlar. Birisi Allah'ından ayrılmaz. Hani Ebu'l-Vefa Hazretlerinin dediği gibi daimi ibadet halindedir. Diğeri ise ait olduğu kötü düşüncelerin merkezine döner. Çünkü herkes layık olduğu tarafta olur. Hani bir söz vardır. Hacı hacıyı Mekke'de, derviş dervişi tekkede bulur diye. Kim neyi istiyorsa o önüne gelir. Nitekim Cenab-ı Pir Efendimiz de sen neye talip isen olsun buyurmaktadır.
Mümineş hanen caneş hoş revet, ver münafık tezi pür ateş şevet. Bir kişiyi mümin diye çağırdığınızda ruhen hoşlanır. Münafık diye çağırdığınız vakit ise ateş kesilir. Namı o mahbub ez zat ve yest, namı in mebguz ez afat ve yest. Mümin isminin sevilmesi onun mümin olmasındandır. Münafık ismine buğz etmek, düşmanlık etmek de o kelimenin yüklendiği bozgunculuk özelliğinden ileri gelmektedir diye buyurur Cenab-ı Pir. Bu beyitte Hazreti Mevlana kelimelerin anlamlarından yola çıkarak bizlere bilgi vermek istiyor. Mümin kelimesinin iman sahibi, yani Allah'a ve Resulüne iman etmiş kişi anlamının yanında güven duygusu uyandıran, koruyan, gözeten, güven ve huzur kaynağı olan anlamı da vardır. Yani mümin güven vermelidir, koruyucu olmalıdır, etrafını gözetmelidir, huzur kaynağı olmalıdır. Mesnevi Şerif şarihlerinden Bursalı İsmail Hakkı Hazretleri de ve abde mümin demek hakkı tasdik ve halk onun canibinden emin olmakladır buyurmaktadır. Günümüz Türkçesine aktarırsak, bir kulun mümin olabilmesi için Allah'ı bilip tasdik etmesi ve halkın da o kişiye karşı kendini güvende hissetmesidir demek istiyor. Yani sözün kısası, halk ya da etrafımızdakiler bize güvenmiyorsa biz mümin değiliz. Etrafa güven vermiyorsak biz mümin değiliz. Çünkü Muhammedül Emin sıfatını taşıyan bir peygamberin ümmetine emin olmak yaraşır. Herkesin güvenmesi gerekir. Madem o peygamberin ümmetiyiz, onun yolundayız diyorsak, onun gibi emin ve güvenilir olmalıyız. Etrafımız bizimle huzur bulmalıdır sevgili dostlar. Huzur bulamıyorlarsa, biz de huzuru kaybediyorlarsa, açık konuşalım. Kendim için konuşuyorum. Ben de kimse huzur bulmuyorsa ben mümin değilimdir.
Hadid suresinin on dokuzuncu ayetinde Allah'a ve peygamberlerine iman edenler Rableri katında özü, sözü doğru, bu konudaki hassasiyetleri sebebiyle doğruluk kendilerinde seciye haline gelmiş kimseler ve hayatlarıyla gerçeğe şahitlik edenler olarak yazılacak ve öyle muamele göreceklerdir. Onlar için kendilerine has mükafat ve nur vardır. Buna karşılık inkar edip de ayetlerimizi yalanlara, yalanlayanlara gelince onlar da kızgın, alevli cehennemin yoldaşları olacaklardır. Aman ya Rabbi. Bu ayetle mümin için rol model olan kişiler, kişiler tanımlanmaktadır sevgili dostlar. Rol model olamıyorsak mümin değiliz demektir. Kimse bizi örnek almak istemiyorsa, etrafımıza örnek olmak e, olamıyorsak biz mümin değilizdir. Bu ayete göredir. Göre sevgili dostlar. Mümin iyi bir örnek olarak görülen kişidir diyoruz. İmrenilen şahıstır. Taklit edilmeye değer bulunan insandır mümin. Kıymetli dostlar, münafık kelimesi Arapça nefeka kelimesinden türemiştir. Arap ülkelerinde trafik levhalarında nefka denilen bir levha vardır. Yolda giderken karşınıza bir yuvarlak işaret levhanın üzerinde ve altında nefka yazar. Bu tünel demektir. Tünele giriyorsunuz demektir. Münafık insanların arasında, münafık da insanların arasında zehirli hançeriyle delikler açar, onu parçalar. Tabiri caizse affınıza sığınarak söylüyorum. Mısır tarlasına girmiş domuz gibi etrafı darmadağın eder. Hazreti Pir bu kelimelerin üzerinde durmaya devam eder. Mime vavi, mime nunu teşrif nist, lafz-ı mümin cüz peyi tarif nist. Mümin kelimesini oluşturan harf, harflerde yücelik yoktur, kutsallık yoktur. Mümin sözü ancak yüce bir durumun tanımından da başka bir şey değildir. Harflerde kutsallık yoktur ama kutsallık sözdedir diye buyuruyor.
Arap alfabesiyle mümin kelimesi mim, vav, mim ve nun harflerinden oluşur. Günümüz Türk alfabesiyle söylersek M, Ü, M, İ, N harflerinden meydana gelir. Kıymetli dostlar, bu harflerde hiçbir kutsallık yoktur. Kutsiyet yükleyemeyiz bu harflere. Bu kelimeye kutsallık veren şey kendisine yüklenen kutlu anlam, anlamdır. Mümine yüklenen kutlu anlam bu harflere değer veriyor. Ger münafık haineş in damı nun, damı dun, namı dun, hem çükejdum mi haletter enderun. Bir mümine münafık deyince bu kötü söz onun kalbini akrep gibi sokar diyor Cenab-ı Mevlana. Gerne innam iştikakı duzah est, pes çıra dervey mezakı duzah est. Eğer münafık sözü cehennemden gelmiyorsa neden onda cehennemin tadı var diyor Hazreti Mevlana. Sevgili dostlar, iletişimde kelimelerin gücünü hiçbir zaman öteleyemeyiz. Karşımızdaki kişiyle konuşurken olumlu kelimeler kullandığımızda ona vereceğimiz enerji daha etkili olacaktır. Hani bir söz vardır ya, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye. İyi birine kötü bir söz söylersek o kişiyi kırmış oluruz. Mümin bir kişiye münafık dersek o kişinin kalbini yaralarız. Onu can evinden vurmuş oluruz. O kelime bir akrep olur, gönül kuşunu sokar ve öldürür. Bu sebeple münafık sözünde ızdırap veren bir yapı vardır. Hazreti Mevlana'nın deyimiyle sanki cehennemden gelmiş bir kelimedir münafık sözü. O kelimede cehennemin yakıcılığı vardır. Değdiği kişiye ateş misali yapışır ve onu dağlar. Sadece mümin kişiye münafık demekle onu yaralamış olmayız. Münafık birine de münafık dersek yine karşımızdakini negatif düşüncelere sevk ederiz. İşte bu söz, bundan dolayı, bu yüzden bu sözün kendisinde olan sevimsizlik onu cehennemlik yapmaya yeter de artar bile. Cenab-ı Mevlana devam eder. Zişti an namı be ez harf nist, telhe an ab bahr ez zarf nist.
Münafık sözünün çirkinliği içinde bulunduğu harflerden değildir. Deniz suyunun acılığı da içine konulduğu kaptan değildir. Münafık sözünün çirkinliği içinde bulunduğu harflerden değildir. Deniz suyunun da acılığı içine konulduğu kaptan değildir diyor. Harf zarf amed der mana çuab, bahr mana indehu ümmül kitab. Harfler kap gibidir. Zarf gibidir. İçerisine konulur. Mana o kabın içindeki suya benzer. Mana denizi ise Allah'ın yanında bulunan Ümmül Kitap'tır. Sevgili dostlar, her harf bir kap gibidir. Her kelime. Anlamlar da kabın içindeki suya benzer. Gramer bilgisinde kelimeler kalıplardan oluşur. Kalıp veya kap içine gelen harflerin manalarıyla kıymetlenir. Bir kelam-ı kibar vardır ya, şerefül mekan bil mekin. Mekanlar içinde bulunduklarıyla kıymetlenirler, şereflenirler. Harfler de taşıdıkları manalara göre şereflenirler. Mana onların iç dünyasını oluşturur. Nitekim Kabe de taştan bir yapıdır. Ona o manayı veren tüm Müslümanların ona yönelip Rabbi Teala'larına ibadet etmeleridir. O mekanın Tanrı evi kabul edilmesidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Resulullah'ı en iyi anlayan ilk iki kişiden biridir. Adaletin temsilcisi olan bu büyük insan, sünnete olan bağlılığından dolayı Hacerül Esved'i öpmüş ve sonra da "Ey taş, biliyorum ki sen bir taşsın. Ne fayda ne de zarar verebilirsin. Eğer Allah'ın Resulü'nün seni öptüğünü görmeseydim seni asla öpmezdim" demiştir. Dikkat edelim. Eğer Allah'ın Resulü'nün seni öptüğünü görmeseydim seni asla öpmezdim diye buyuruyor. Burada Hazreti Faruk'un değer verdiği şey Habibullah Efendimiz'e olan salat ve selam üstüne olsun, sevgi ve saygıdır. Ona duyduğu sevgi ve saygıdan dolayı Hacerül Esved'i öpmüştür.
Sevgili dostlar, işte kelimeler yüklendikleri mana ile ve taşıdıkları ruhla değer ve kıymet kazanırlar. İnsan da taşıdığı ruhla değer kazanır. Beytimize dönersek kelime mananın bardağına ve mana da bardağın içindeki suya benzer. Toprak bir bardak, toprak bir bardak, e, toprak bir bardaktaki bal şerbeti ile kristal bir bardaktaki deniz suyu elbette farklı olacaktır. Önemli olan bardakların kalıbı ve yapıldığı madde değil, içinde bulunan tuzlu deniz suyu ve bal şerbetidir. Toprak bir kaptadır ama içinde bal şerbeti vardır. Kristal alımlı bir bardaktadır ama içinde tuzlu deniz suyu vardır. Hangisini içersiniz? Konu daha da uzayacak sevgili dostlar. Bu beyti ve beyitteki Ümmül Kitap bahsini gelecek Mesnevi sohbetimize bırakıyoruz. İnçinin fermud Mevlana'yı ma, kaşifi esrarhâi kibriya. İnne necmestü ne remlestü ne hab, vahyi hak Allahu alem bis savab. İlahi sırların kaşifi Mevlana buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilham olan nutka haktır. Doğrusunu Allah bilir, ancak bu vahyi haktır. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Gönül niyazlarımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Gönüller gamdan, kederden uzak ola. Hatalar mağfur ola, borçlular azad ola, hastalar şifa bula, kulûb-ı aşıkan küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Deme Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Veled, Kerem-i Hazreti İmam Ali ve Ebu Bekir Sıddık-ı Ekber-i Veli ve şefaati Muhammedun Nebiyyil Ümmi rahmeten lil alemin. Hu diyelim. Hu.
Mesajlarıyla katılan dostlara teşekkür ediyoruz. Biz de onlara hu diyoruz. Sevgili dostlar, sezonun ilk sohbetini de yaptık. Gelecek sohbetimiz Ekim ayının son salı günü yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört. İnşallah bu tarihte beraber olacağız. Bayram olması sebebiyle bir haftaya erken al-, erkene alınırsa yirmi iki Ekim'de dördüncü salı günü yaparı yaparız. Artık zaman ne gösterir, Çelebilerim ne buyurur ona göre hareket edeceğiz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoş olun. Hoş olanla kalın. Huzurunuz, huzurumuz daim olsun.